Şimdi sen ağaca iyi bakım yaptın mı? Bakıyorsun misal önce ağacın yaprakları canlı oluyor, böyle yeşil yeşil. Sararmış filan olmuyor. Zümrüt gibi yaprakları oluyor. Ondan sonra zengin bir çiçek veriyor o ağaç. Çiçeğe duruyor. Kaç şekilden şekle giriyor. Sonra onda meyve oluyor. O meyve olgunlaşıyor. Kemale geliyor. İşte insan da böyle aşama aşama. Ama sen ne yapıyorsun? O ağacı sürekli her aşamada icabında koruma altına alıyorsun. Ağacı haşereden temizliyorsun, yabancı otunu ayıklıyorsun, dibini çapalıyorsun, hava alsın, suyu rahat emsin suluyorsun, zarar veren dalları varsa buduyorsun. Kaliteli bir ürün alabilmek için o ağaçla sürekli meşgul oluyorsun. Gerekirse onu muşambaya sarıyorsun, saralıyorsun, kireçliyorsun. Ya iman bu ya. Bu iman Allah ile alışveriş ya. Şöyle bir fırtınalı zamanda, mesela Erzurum'da cidden ağaç yetiştirmek zordur. İklim şartlarından dolayı. Burada ciddi emek istiyor. Ahir zaman böyle. Ciddi emek istiyor. Adam o kurt vurmuş meyveler gibi zamanımızda bakıyoruz ağaçta. Meyveyi kurt vurdu mu nasıl dökülür? Müslümanlar dökülüyor. Patır patır dökülüyor. Görüyorsunuz çevrenizde. İslami meselelere takılıyor, anlayamıyor, kabullenemiyor. Adam dökülüyor.